Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişimi çekeceğim. Uzun bir aradan sonra okullar açıldı ve ben de okul alışverişimi size göstermek istedim. Hadi başlayalım. Burada bu şekilde renkli kalemimiz var. Böyle. Böyle çıt çıt atılıyor, açılıyor, kutusu da çok iyi. Burada koyu renklerimiz, burada açık renkler. Renkli kalemimiz. Burada bant var. Böyle iki tanesi yedekte kalır. Birini götürürüm okula. Bantlar da böyle bayağı kalın arkadaşlar. Kullan kullan bitmez. Ondan sonra burada pergellerimiz var. İki tane. Sarı ve yeşil. Bu şekilde. Yedekten. Piritimiz. Piritimiz var. Böyle. Bu şekilde kırmızı bir pirit. Burada böyle burası lila, burası altı böyle mor. Bir uçulu kalem. Bu şekilde. Uçularımız. Uçlar bu arada sıfır yedi, sıfır beş çok ince oluyor. sıfır dokuz da çok kalın oluyor. En iyisi sıfır yedi orta. Böyle. Gönyelerimiz. Bu şekilde iki tane gönye dereceli böyle. İletki. İletki aldık bir tane de. Üçgen. Dondurmalı bir böyle burasında şeyi olan böyle sallanıyor. Çok güzel bir dondurmalı kalem. Uçulu kalem. Burada e, kırmızı kalemimiz var. Böyle kırmızı kalem başlıklarda çok işe yarıyor. Benim kırmızı kalemim kaybolmuştu. Böyle başlıklarda çok işe yarıyor kırmızı kalem. Burada e, kolonyamız var. Sprey. Böyle korona hala geçmediği için yanımızda ıslak mendiller, peçeteler, kolonyalar hala taşıyoruz. Bu şekilde kolonyalarımız. Islak mendillerimiz var yedekten, kırmızı ve pembe böyle. Böyle e, arkadaşlar tahta kalemlerim var. Üçlü. Siyah, lacivert ve kırmızı. Üçlü. İki tane kırmızı tahta kalemi. Tahta kalemi burada böyle e, çok işe yarıyor. Tahtalara bir şeyler yazmak için böyle. Burada e, böyle yirmi dörtlü arkadaşlar e, boya kalemimiz var. İçinde grisi var, e, altın sarısı, beyazı var. Çok güzel bir tane kuru boyamız.
Burada beslenme örtümüz var. Benim beslenme örtüm yoktu. Yani kaybolmuştu. Böyle iç açıcı meyveler var. Çok güzel. Bir beslenme örtüsü. Bizde beslenme saati oluyor. O yüzden bir beslenme örtüsü. Burada defterim var. Ee, böyle kareli matematik defteri altmış yaprak. Bunun rengini ben çok beğenmiştim. O yüzden. Böyle arkadaşlar e, şeyi çok iyi. Hmm, plastik burası. Karton kapak değil. Yani gerçekten çok işe yarıyor. Burada da e, bu şekilde kırmızı böyle Türkçe defterimiz var. Böyle bu da yine plastik kapak. Çok hiç e, kaplamaya gerek kalmıyor arkadaşlar bu da. Burada da A dört e, altmış yaprak yine Türkçe'de e, pardon e, fen bilimleri mavi bu şekilde. Yine bu da şey plastik kapak. Burada e, bu şekilde resim defteri var. Böyle evli. Böyle çok güzel. Arkası da bu şekilde. yirmi beşe otuz beş böyle bir resim defterimiz. Burada şeffaf kaplık var. Böyle. Bu da benim kitaplarımı e, pazartesi günü verildiği zaman böyle kaplamak için, işte karton kapaklı Türkçe defterimi e, böyle kaplamak için. Ve arkadaşlar son olarak da benim çantama geçiyoruz. Bu şekilde çok güzel. Böyle burada yazısı var. Burası böyle bayağı geniş. Bu şekilde. Burada ayrıyetten içinde ayrı bir göz var. Yani kuru boyalarınızı. Çok güzel böyle. Arkası da. Suluk yerleri de arkadaşlar iki tane. Mesela suyunuz yetmiyorsa e, suluğunuzu iki yerine de koyabilirsiniz. Burada var. Bir de burada var. Böyle. Burada da e, böyle bir yazısı var. Evet arkadaşlar, benim okul alışverişim bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Süt kadar sağlıklı, çikolata kadar tatlı kalın. Hoşça kalın.